B ve C birer asal sayıdır. A eşittir 5 üzeri B eksi C olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Evet arkadaşlar, öncelikle asal sayılar nedir bir tanımlayalım. Asal sayılar 1 ve kendisinden başka böleni olmayan doğal sayılardır. Kaçtan başlıyordu asal sayılar? 2'den. 2, 3, 5, 7 ve 11 gibi sayılar asal sayılar grubunu oluşturuyor. Peki verilen ifadeye dikkat edin. A eşittir 5 üzeri B eksi C. Şimdi asal sayılar aynı zamanda ne oluyor? Doğal sayı, yani tam sayı. Peki B eksi C ifadesi, yani farkı da ne olmak zorunda? Tam sayı olmak zorunda. Demek ki A sayısı 5'in herhangi bir kuvveti olacak. Tam sayı kuvveti. Şöyle başlasak burası ne olabilir? 5 üzeri 0. Peki 5 üzeri 0 kaça eşit oluyor? 1. O zaman A değeri 1 olacak ama bakıyorum asal sayılarım 2'den başlıyor. O zaman B eksi C'nin 0 olma şansı yok. Peki burası 1 olsa, yani 5 üzeri 1, o zaman kaça eşit? 5. 5 asal bir sayı. Burası birden farklı bir sayı olsa 5'in karesi kaç oldu? 25. Ya da 5'in küpü olsa kaç oldu? 125. Peki bulduğumuz bu sayılar içerisinde asal sayı olan sadece hangisi olacak? 5. Peki bunu nasıl sağlattık? 5'in birinci kuvvetiyle. Demek ki B eksi C farkı kesinlikle kaça eşit olacakmış? 1'e. B eksi C yerine de 1 yazdığımızda 5'in birinci kuvvetinden A değeri, yani A asal sayısı kaça eşit olmak zorundaydı? 5'e. Bunu bulmuş olduk. Peki devamında neye bakacağız? B eksi C farkına kaç demiştik? 1. Peki farkları 1 olan iki tane asal sayı yakalayacağız. Sıralamaya dikkat edin. Aralarındaki fark 1 olan iki tane asal sayı sadece hangileri oluyor? 2 ve 3. Farklarının 1 olabilmesi için B'nin 3 olması lazım. Bu durumda C'nin de 2 olması lazım. 5, 3 ve 2 asal sayılar. Zaten sorunun başında da öyle söylemişti. A ve C birer asal sayı olacak. Demek ki bu eşitliği sağlayan sayılar 5, 3, 2 olmak zorundaymış. Benden istediği de bunların toplamı. Bunları da taraf tarafa topladığımızda 10 oluyor. Bizden istenilen cevap D şıkkı olarak bulunmuş oldu.